Nereden başlasam bilmem ki söze. Dünyanın cenneti sayılır Yağlı. Tanıtsam acaba gelir mi göze? Dünyanın cenneti sayılır Yağlı. Meşhur köyüm yağ peynirle anılır. Kış gelince bölge Alpler sanılır. Ömür uzun, 90'ında ölünür. Dünyanın cenneti sayılır Yağlı. Beş mahalle bir vaketten oluşur. Sevdalılar birbiriyle buluşur. Sohbet eder ta yürekten gülüşür. Dünyanın cenneti sayılır Yağlı. Hayvancılık küçük çaplı yapılır. Yol sorarsan Çağlayan'dan sapılır. İlk gidenler gizemine kapılır. Dünyanın cenneti sayılır Yağlı. Verilen göçlerden payını aldı. İçinde yaşayan kaç hane kaldı? Sanmayın gurbete gidenler güldü. Dünyanın cenneti sayılır Yağlı. Zakiyetli, zakiyetli gurbet elden seslenir. Hayalinde oralardan beslenir. Doğasıyla rüyaları süslenir. Dünyanın cenneti sayılır Yağlı. Dünyanın cenneti sayılır Yağlı.